Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nden satın aldığı ilk ve tek savaş gemisi olan Mecidiye'nin hikayesini anlatacağım. 1900'lü yılların başında Osmanlı donanması, Avrupa'nın hızla gelişen donanmalarının karşısında oldukça eski kalmıştı. Bu durumu düzeltmek isteyen Sultan II. Abdülhamit, donanmayı modernleştirmek amacıyla ABD'den yeni gemiler sipariş etti. İşte bu siparişle birlikte Philadelphia'daki William Cramp & Sons tersanesinde inşa edilen Mecidiye, 1903 yılında Osmanlı donanmasına katıldı. Mecidiye zırhlı bir kruvazördü. 3217 ton ağırlığında, 102 metre uzunluğunda ve 12,8 metre genişliğindeydi. 22 knot gibi etkileyici bir hıza ulaşabiliyordu. 76 milimetrelik zırh kalınlığı ve güçlü silahlarıyla dikkat çekiyordu. 2 adet 152 milimetrelik ana top, 8 adet 120 milimetrelik yan top, 6 adet 47 milimetrelik hızlı ateşli top, 2 adet 37 milimetrelik makineli tüfek ve 2 adet 450 milimetrelik torpido tüpü. Osmanlı donanmasına katıldıktan sonra Mecidiye, Balkan Savaşları'ndan I. Dünya Savaşı'na kadar birçok önemli görevde yer aldı. 1912-1913 Balkan Savaşları'nda büyük bir çatışmaya girmese de Karadeniz'de Osmanlı varlığını destekledi. Birinci Dünya Savaşı'nda ise Mecidiye, Karadeniz'de oldukça önemli bir rol üstlendi. Rus donanmasına karşı operasyonlar gerçekleştirdi. Fakat 3 Nisan 1915'te Odessa açıklarında bir mayına çarparak battı. Neyse ki mürettebatın çoğu kurtarıldı. Ruslar Mecidiye'yi su yüzüne çıkardı, onardı ve Prut adıyla kendi donanmalarına kattılar. Ancak 1918'deki Brest-Litovsk Antlaşması'ndan sonra gemi Osmanlılara geri verildi ve İstanbul'a döndü. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte Mecidiye, Türk donanmasında eğitim gemisi olarak hizmet vermeye başladı. 1947 yılında emekliye ayrılan gemi sonrasında söküldü. Mecidiye, Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme çabalarının ve denizcilik tarihimizin önemli bir simgesiydi. Onun hikayesi, Osmanlı'nın küresel askeri teknolojiye uyum sağlama çabasını ve denizcilik tarihimizdeki yerini bizlere bir kez daha hatırlatıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.